Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Dillian Whyte'la ilgili haberimiz var. Dillian Whyte Sky Sports'a önemli açıklamalarda bulundu. üç Aralık'ta yapılması planlanan Fury ve Joshua karşılaşması gerçekleşmez ise Anthony Joshua'ya rövanş maçı teklifinde bulundu Dillian Whyte ve devamında da yenilgisiz Joe Joyce'la kendisini mukayese etti ee, ve Joe Joyce'un çok dayanıklı olduğunu söyledi. Ama bunun yanında da fırsat verilirse Joe Joyce'u dahi knockout edecek yumruk gücüne sahip olduğunu söyledi Dillian Whyte. Bu haberlerin detaylarını sizlere aktaracağım. Dillian Whyte'dan Joshua'ya teklif var. Dillian Whyte üç Aralık'ta planlanan Fury ve Joshua karşılaşması gerçekleşmezse Joshua ile rövanş yapmaya istekli olduğunu bildirdi. Dillian The Body Snatcher Whyte yirmi sekiz galibiyeti var, üç mağlubiyeti var, hiç beraberliği yok, on dokuz knockout'u var. Son üç maçından ikisini knockout'la kaybetti. Fury ve Joshua karşılaşmasında sonuca varılmazsa Joshua ve Whyte karşılaşmasını da görmek isteyen oldukça fazla hayran kitlesi var. Joshua ve Whyte son maçlarında zaten yenildiler. Yeniden kariyerlerini yükseltmek için aslında fena bir seçim olmazdı dedi haberde. Joshua iki bin on beş yılında Whyte'ı yedinci roundda durdurmuştu. O yıllarda Whyte'ın omuzunda bir sakatlığı vardı ve Joshua ile tek kolla mücadele etmek zorunda kalmıştı. Bu durumda karşılaşmayı tek taraflı olarak kaybetmesine neden oldu. Sonunda da zaten biliyorsunuz Joshua karşısında knockout olmuştu. Whyte ikinci roundda sol kroşesiyle Joshua'nın balansını bozmuştu ancak ikinci round sonrasında Joshua kontrolü eline almayı başardı. Bu nedenle boks hayranları Joshua ve Joyce karşılaşması yerine Joshua ve Whyte karşılaşmasını görmeyi çok daha fazla tercih edeceklerdir. Ama tabii ki bunlar İngiliz hayranlar için e, yapılan yorumlar. Birazdan detayları da e, açıklayacağım. Dillian Whyte Sky Sports'a yaptığı açıklamada Joshua şu anda idman yapıyor. Fury için hazır olacak ve Fury ile maç yapmayı çok istiyor dedi. Ama bu maç gerçekleşmezse ben gönüllü olarak Joshua ile karşılaşmaya hazırım dedi Dillian Whyte. Bu maç muhteşem olurdu. Sanırım bu maç olabilir ama Tyson Fury çok baskı yapıyor. Bu da hiç zekice değil dedi Dillian Whyte. Fury sürekli sosyal medyayı kullanmaya çalışıyor ve bu bana göre biraz aptalca görünüyor. Bu tür büyük maçlar zaman alır. Çok fazla detay var. Çıkarlarınızı koruyan çok detaylı ticari ayrıntılar vardır dedi. En önemlisi bu iki adam iki farklı yayıncının boksörleridir. Fury'nin de dediği gibi imzala artık şu sözleşmeyi, koca dozer kadar basit bir durum değildir. Hani bunu söylemek kadar basit değil.
Bu şekilde e, yaklaşması asla işe yaramayacaktır. İnsanlar Fury'nin söylediklerini dinliyor. Büyük maçlar zaman alır ve küçük bir detay hatası yaparsanız her şeyi alt üst edebilirsiniz. Fury çok baskı yapıyor. Bunu da sosyal medyada yapıyor. Bence her ikisi de dövüşmek istiyor ama e, çok tuhaf davranışlar oluyor. Suçlunun kim olduğunu ben bilmiyorum dedi Dillian Whyte. Her ikisi de bu maçı yapmayı istiyor ve bu maç çok iyi satacak bir maç olacaktır. Her ikisi için de çok büyük bir para olacaktır. Bu karşı bu karmaşaya neyin neden olduğunu ben anlamıyorum dedi Whyte. Whyte'a kiminle daha kolay anlaşılabileceği soruldu. Yani Fury mi Joshua mı, biliyorsunuz Fury ile çok uzun bir süreç almıştı anlaşmaları. Joshua anlaşması yani iki bin on beşte çok basitti. Ben o zamanlar Eddie Hearn'le birlikteydim. Ee, söylemesi gerçekten çok zor. Kariyerimin bu aşamasında Joshua ile anlaşmak Fury ile anlaşmak kadar çok daha zor olabilir dedi Dillian Whyte. Joshua maçı bir yıl önce benim için çok daha kolay olurdu. Her ikimiz de birbirimizden bir şeyler istiyorduk. Ama şu anda Joshua maçının benim için zor mu kolay mı olacağını ben bilmiyorum dedi. Yani e, bunu söylerken hem e, karşılaşma öncesindeki o işte görüşme aşamalarını söylemeye çalışıyor. E, hem de ring içinde ne tür bir maç olur, e, güzel olur ama sonucu da tam kestiremiyor. Tabii ben e, şunu söyleyeyim arkadaşlar, iki bin on beşte tabii biz o zamanlar boks haber yoktu. Ben Dillian Whyte'dan çok umutluydum. Çünkü Joshua'nın amatörlükten ve olimpiyatlardan beridir Joshua'yı zaten takip ediyorduk. Kronik sorunları vardı ve Dillian Whyte'ın da gerçekten çok amansız bir sol kroşesi vardı. Ama bir anda çözüldü Dillian Whyte. Tabii ki bir mazeret var. Şu omuzuyla ilgili problemler o dönemlerde de zaten yazılmıştı ama insanlar bu detayları hatırlamazlar. Bu sadece bir mazeret olarak kalır. Gerçekten öyle bir omuzunda sorunu vardı. Biliyorsunuz yakın bir sürede de zaten omuzunda bir problem yaşamıştı Dillian Whyte değerli arkadaşlar. Ve bir başka detayımız var. E, Dillian Whyte kendisini Joe Joyce ile mukayese etti. E, Whyte e, kendisini yenilgisiz Joe Joyce ile mukayese ederek hayranların dikkatini çekmek istiyor dedi haberde. Dillian Whyte yenilgisiz e, Joe Joyce'un çok iyi bir boksör olduğunu söyleyerek önceden onu biraz övdü. Hemen ardından da kendisinin gezegendeki herkesi knockout edecek güce sahip olduğunu söyledi Dillian Whyte. Yenilgisiz Joyce'un üç dört roundda Whyte'ı dağıtacağını söylemekle çok ileri gitmiş sayılmayız dedi e, haberde.
Joyce'dan atılan sert bir yumruğun Whyte'a isabet etmesi onu kesinlikle düşürür. Rakamlara baktığımızda otuz beş yaşındaki Whyte son üç maçının ikisinde knockout oldu ve şu anda kariyeri son derece solgun bir dönem geçiriyor. Whyte son dönemlerde Derek Chisora'ya dönüştü ama daya, daha zayıf bir çeneyle. Sky Sports'a açıklamalarda bulunan Whyte, Joe Joyce iyi ve güçlü bir boksördür. Çok güçlü yumruklar alıyor dedi. Sikletteki bazı adamların gerçekten güçlü çeneleri var. Ama bir gece birisi gelir ve bam. Yani hepsi bu, yakalanırlar ve düşerler. Bu gezegendeki herkesi knockout edecek bir güç taşıdığıma inanıyorum dedi Dillian Whyte. Sadece bu yumrukları isabet ettirmem gerekiyor. Buna Joe Joyce da dahildir dedi. Wow. Şu anda otuz yedi yaşında olan Joyce'un çenesi onu bu zamana kadar hiç küçük düşürmedi. Kronik sorunları olan beceriksiz ve tembel Whyte'ın onu düşürmesini zaten kimse beklemiyordur. Bu bana ait bir söz. Joyce ve Whyte karşılaşması sakin ve sportmence geçecek bir karşılaşma olmazdı. Çünkü Joyce her roundda Whyte'ın üzerine korkunç bir baskı kurardı ve Whyte çok fazla duygusallaşırdı. Bir başka önemli detayda Whyte'ın tıpkı Fury maçı öncesinde sessizliğe bürünme endişesinin yaratacağı stres, Joe Joyce'un bu dünyada katlanacağı en son şey dahi olmayacaktır dedi. Bakın arkadaşlar, işte insanlar neyi konuşuyor? İnsanlar sadece o anı konuşmuyor. Gelecekte de bunları konuşuyorlar. Joe Joyce ve e, Dillian Whyte karşılaşmasındaki e, Derek Chisora biz bu karşılaşmayı görmeyi çok istiyoruz dedi. E, bakalım nasıl gerçekleşecek. E, dolayısıyla bu tür sessizlikler e, tabii ki rakip içinde hiç hoş şeyler değil. Çünkü e, Tyson Fury'yi eleştiriyoruz ama Tyson Fury, e, ben o dönemlerde de Dillian Whyte'a kesinlikle hak vermemiştim. Tyson Fury bütün o e, satışları tek başına yaptı. Sunumları tek başına yaptı. Ya bunlar da hiç güzel şeyler değil. İşte o zaman da söylemiştim ben. Videolarda var, haberlerimizde de var. Şimdi Dillian Whyte Tyson Fury'den sonra yoluna devam edecekse bir sonraki rakibi şimdi Dillian Whyte'la maç yapmak için kırk kere düşünür dedim. Haberler duruyor. Dolayısıyla insanlar bu tür problemleri yaşamak istemezler. Yani sizi ister istemez bu tür sorunlar etkiler arkadaşlar ve maç öncesi e, hiç bu tür stres e, kimse yaşamayacaktır diye düşünüyorum ben. Whyte açıklamasının devamında ben bir savaşçıyım ve asla geri adım atmayacağım dedi. Mental olarak da kendimi savaşçı hissediyorum. Ben her zaman ringe çıkarım ve sahip olduğum her şeyi veririm dedi Dillian Whyte. Whyte'ın söyledikleri kendisi için aslında oldukça olumlu ve pozitif düşünceler. Bunları duymaktan memnun oluyoruz. Asıl sorun onun mental yapısı değil, Whyte'ın çok kolaylıkla knockout olmasıdır. Bu hafta başında Whyte rövanş maçı için Anthony A J Joshua'ya çağrıda bulundu. Şayet Fury ve Joshua maçı gerçekleşmediği takdirde Son iki maçında tek taraflı yenilgiler yaşayan Joshua'nın bir ısınma maçı için Whyte ile ringe çıkıp çıkmayacağı henüz bilinmiyor. Joshua böyle bir açıklamada bulunmadı henüz. Joshua bu karşılaşmayı yapabilir mi? Joe Joyce'a nazaran ben evet diyorum, yapabilir. Ee, Anthony Joshua bu karşılaşmayı. Kağıt üzerinde Joshua ve Whyte iki karşılaşması son derece geçersiz bir karşılaşma olarak görünüyor. Ancak İngiliz hayranlar bu maçı görmeyi çok isterler. İngiliz hayranlar Amerikalı hayranlar gibi değiller. İngiliz boksörler kariyerlerinin sonuna dahi gelse, can sıkıcı maçlar dahi yapsalar ve hatta yenilgiler yaşasalar da İngiltere içinde son ana kadar büyük itibar görürler. Değerli arkadaşlar, buna da bütün kalbimle katılıyorum. İngiliz hayranlarla Amerikalı hayranlar arasında çok fark var. Şimdi Amerikalı hayranlar bir anda silkeler arkadaşlar. Bir anda atarlar. Şimdi İngiliz hayranlar öyle, öyle değil. Yakınlardan örnek vereyim. Ee, Amir Khan var biliyorsunuz. Kell Brook karşılaşmaları var. Yani bu iki adam şu anda emekli pozisyonundalar. Kell Brook biraz daha böyle çıkacağım gibi konuşmalara başladı. Çıksa satar mı? İngiltere'de satar. Ama Amerika'da kimse izlemez arkadaşlar. Yani bu İngiliz olduğu için değil. Amerika'da da aynı şeyler geçerli. Şimdi bir yerden bir yere getireceğim lafı. Şimdi yine alakasız bir yerden nasıl Deontay Wilder'a geldin diyebilirsiniz. E, ama Deontay Wilder da çok eleştiriler aldı e, Amerika'da. Şampiyon olduğu dönemlerde de çok eleştiriler almıştı Amerika'da. Çünkü Amerikalı hayran izlemez arkadaşlar. Yani onlar işte P P V rakamlarını gösterdik. Gennady Golovkin Canelo e, veya Gennady Golovkin Bivol e, karşılaşmalarında P P V sayılarına bakacaksınız. Kesinlikle izlemezler ama İngilizler öyle değil. İngilizler biraz daha böyle tutucu, aman kötü de olsa işte bizim adamımız gibi desteklerler. Onu söyleyeyim ama Amerika'da böyle bir durum yok. İşte neden dünya ülkesi? Yorumlar yapılırken de mesela ben şimdi Amerikalı antrenörlere bakıyorum. Yani onlar yorum, onlar artık hani böyle bir Amerika'yı destekler tarzda değil de dünya genelinde global açıklamalar yapıyorlar. O nedenle de bu adamları Japonya'da da dinliyorlar. Ee, kendi ülkelerinde de dinliyorlar. Avustralya'da da dinliyorlar. Neden? Çünkü tarafsız, objektif, net konuşuyorlar. Yani bugün e, bilindik olduğu için söylüyorum. Bir de çok medyada, sosyal medyada çok paylaşımlar yaptığı için söylüyorum. Teddy Atlas dünya kadar laf sayıyor mesela, kendi boksörlerine de öyle. Neden? Çünkü eleştireceksin ki adam da diyecek ki ya tamam benim hatalarım var. Şimdi iyisine de kötüsüne de e, boksörlere çok harikaydın, bravo, muhteşemdin dersen adam der ki ya demek ki ben o zaman iyiyim. Yani bir ayarlamalar Yapmaya çalışmayacaktır. O nedenle eleştiri yol gösterir arkadaşlar. Ben hiç unutmuyorum. Tekrar söyleyeceğim. Belki diyeceksiniz ya ne kadar bunu çok söylüyorsunuz. Povetkin'i görünce aklıma geldi. Povetkin'le Joshua karşılaşması sonrasında bunu bir İngiliz gaz- gazeteci Joshua'ya sordu ya, büküldün, zayıflık gösterdin, knockout olabilirdin dedi. Joshua buna tepki gösterdi. Ha, bunlar kötü şeyler mi? Tabii ki e, iyi şeyler. E, ne yapıyor Joshua da? Kendisini düzeltecek. Çünkü yüzüne böyle tokat gibi bir soru geldi. Değerli arkadaşlar, açıklamalar bu yönde. Bakalım Dillian Whyte neler yapacak. Ben Dillian Whyte'la ilgili zaten daha önce de düşüncelerimi söyledim. Bir kere bu adam tembel arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. İster boksör olun, ister sıvacı olun, ister tatlıcı olun, kaynakçı olun, ne olursanız olun. Yaptığınız işe İçinizde artık bir heyecan kalmamışsa, içinizde artık böyle o işe karşı böyle bir bağlılık yoksa o işi yapmayacaksınız. O içinizdeki ateş bittiyse hiç kendinizi zorlamayın arkadaşlar. Bu sadece boksla ilgili değil. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun, şoförlük olsun, başka bir şey olsun. Yaptığınız işe karşı içinizde artık bir heyecan kalmamışsa lütfen bırakın. Daha fazla ne kendinizi yorun ne de insanları meşgul edin. Belki başka şeylerde çok daha başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Yani o nedenle Dillian Whyte'ı o iki bin on beşteki dönemlerine kadar ben gerçekten e, seviyordum. Yani takip ediyordum. Ondan güzel şeyler bekliyorduk ama maalesef e, Chisora karşılaşması sonrasında zaten e, Dillian Whyte tamamen artık bıraktı. İçindeki o heyecan da gitti. İşte her insan yenilginin altından kalkamayabiliyor arkadaşlar. Yani e, şimdi geçen gün birinden birine giriyoruz. Derek Chisora çok güzel bir açıklamada bulundu. Joseph Parker Joe Joyce'a knockout oldu. Kariyerinde ilk kez knockout oldu. Ee, çok olumlu da açıklamalar yaptı. Hani geri geleceğim, ben savaşçıyım. Hatta dedi hemen ringe çıkmak istiyorum dedi. Yani bunları yapmak için illa knockout olman mı gerekiyordu kontra? Şimdi olumlu açıklamalar yaptı ama Derek Chisora da dedi ki ya böyle dedi, bu tarz yenilgilerin de altından kalkması çok zordur dedi. Derek Chisora inanmıyor. Ee, yani Joe Joyce'un çok iyi bir şekilde geleceğine. Ha, bunu söylerken de biliyorsunuz iki kez karşı karşıya geldiler. Bunun da etkisinde değildi. Ben Derek Chisora'nın oradaki e, açıklamasını gayet samimi görüyorum. Bir duygusal olarak bir açıklama yapmadığını düşünüyorum ben değerli arkadaşlar. Tyson Fury karşısında neler söyledi ya Dillian Whyte? Neler söyledi, neler, hepsini burada paylaştık. Ama Tyson Fury karşısında hakikaten insan bu kadar kolay görünmez arkadaşlar. Yani çünkü Dillian Whyte'ın Biliyorsunuz e, etkili bir sol kroşesi var. Çok uzun bir süre bu sporun içerisinde kickbox geçmişi var. E, ama Tyson Fury karşısında önce bir ters gard çıktı. Hani dedik çok enteresan şeyler yapacak. E, ama Tyson Fury karşısında hiçbir şey yapamadı. Yani bir e, Otto Wallin dahi olamadı değerli arkadaşlar. Yani e, o nedenle ha, Otto Wallin dahi derken şundan dolayı, hani Otto Wallin'i de e, ben e, çabalarından dolayı küçük görmüyorum. Çünkü Dillian Whyte'ın geçmişi daha fazla. E, o nedenle bakalım bundan sonraki süreç nasıl gelişecek? E, zaten şu anda Joe Joyce var. Çok etkili. E, Joe Joyce, Alexander Usyk ve Tyson Fury haricinde rakip tanımadığını ima etmeye çalışıyor. Tanımıyorum demiyor da sadece Fury ve Usyk diyor. E, Usyk'le zaten daha önce bir geçmişi vardı e, Joe Joyce'un. O karşılaşmayı kaybetti Usyk karşısında. E, Tyson Fury ile ilgili bir geçmişi yok ama çok sparring yaptılar Tyson Fury ile arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. E, hatta Tyson Fury karşılaştığım en sıkı sparring partneri diye açıklamaları vardı. Bunlar eskilerden e, kalan, aç, e, aklımda kalan e, bilgiler. E, dolayısıyla bakalım bu meydan kime kalacak değerli arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hani e, birisi hakkında net, kesin bir şeyler konuşmak çok zor. Çünkü üst katlara çıkıldıkça artık e, zayıf halkalarda eleniyor. İşte e, bu karşılaşmada bir kez daha gördük. E, e, bunu Parker için de konuşuyorum aynı şeyleri. Bunu Dillian Whyte için de e, aynı şeyleri konuşuyorum. Asıl Dillian Whyte'ın tamam bir dayanıklılık sorunu var. E, onu söyleyeyim. Devam ede- edebilecek bir pozisyonda da değil. Bir de bakıyorum eskilerden çok daha zayıf şu anda yumruk direnci. Eskiden bu kadar da değildi. Belki de şimdiki adamlar çok daha keskin, güçlü. Bunu bilemiyorum. Ama biliyorsunuz David Price çenesi sağlam olsaydı gerçekten bu siklette çok büyük sorunlar çıkartabilecek e, bir potansiyele sahip birisiydi. Ama rüzgar esse adam sallanıyor arkadaşlar. Yani bu işte dayanıklılık e, çok çok önemlidir. Ama e, Joseph Parker'daki olay tamamen mental olaydır. Psikolojik olaydır. Adam salya sümük ağladı ya. Ben bunu daha önce de söylemiş miydim e, bilmiyorum ama sonradan gördüm ben bu e, Joe Joyce'un e, böyle salya sümük ağladığını. O nedenle psikolojik bir bunalım geçiriyor diye düşünüyorum. Ümit ediyorum iyi bir şekilde gelir e, Joseph Parker, pardon Joseph Parker'ı e, söylemek istedim. Ağlayan Joseph Parker'da arkadaşlar böyle e, hızlı konuşunca bazen sıkıntı olabiliyor. Umarım Joseph Parker çok iyi bir şekilde gelir. Neden ağladı bilmiyoruz. Çünkü Joseph Parker henüz daha otuz yaşında. Tyson Fury de ümitli onun e, yeniden e, geleceğinden. Bakalım süreç nasıl gelişecek. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.